Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte burada gördüğünüz 5 sandıktan zengin olmaya çalışacağız. Umarım videomu beğenirsiniz. Bunu sevdiyseniz 1, 2, 3, 4 ve 5 diye gidiyor. Hazırsanız başlayalım. Ve tabii ki de 1 TL'lik sandıktan ne bekleyebiliriz ki? Onun için 1 TL'lik sandıktan deri ceket falan çıkıyor. Çok kötü. Evet, bu da burada. Giyelim. Evet, gerçekten de 1 TL'lik sandık. Burada sınıfta kalıyor bir seyircilerin asla bunu seçmeyeceğini düşünüyorum. Evet, şimdi bu sandığa geçiyoruz. Yani 10 TL'lik sandığa. Evet, geçtik. Ve şurada eşyaları alalım. Demirleri almayacağım. Bir de çubuk var. Bunda kılıç yok. Onun için bunu da beğenmedim. Zaten 10 TL'den ne beklersiniz ki? 10 TL'den ne bekleyebiliriz ki? Neyse, bunlar da envanterimde kalsın. Ama şuraya alayım. Evet, sırada 100 TL'lik sandık var. Açalım. Aslında altınlar değerli ama almayacağım. Giyelim. Evet, ama altın kılıç çok kötü. Altın kılıç 4 hasar. Yani iyi değil. Bu sandığa da 500 üzeri 3 verebilirim. Yani 100 üzeri 60 verebilirim. Sırada 1000 TL'lik sandık var. Açtım. Evet, güzel şeyler çıktı. Gerçekten de güzel şeyler çıktığını düşünüyorum bu sandıktan. Yani bir sıkıntısı var. Kılıcı yok içinde ama bir şey olmaz bize göre. Kalkanımız var. Gece görüşü içelim. Zaten sabah ama bir şey olmaz. Bir de yaylı tüfek var. Tamam. Size 10.000 TL'lik sandığa geçiş yapalım. Geçtim.
Tamamdır. Bakalım. Evet, bu sandıktan acayip derecede güzel şeyler çıktığını düşünüyorum. Evet, ben de çok güzel şeyler çıktı bu sandıktan. Evet, gerçekten inanılmaz şeyler çıktı. At zırhı bir de elitra çıktı. Evet, gerçekten güzel şeyler bunlar. Kimya standı ve ölümsüzlük totemi. Neyse, videomuz bu kadardı. Videomu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Yaptığım şeyleri sevmişseniz yorumlara da 6 yazın.